Adnan Yılmaz'ın oğlu.
Demir, sen ne söylediğinin farkında mısın?
Farkındayım anne. Ne söylediğimi gayet iyi biliyorum.
Kim söyledi bunu? Züleyha mı söyledi? Yılmaz'dan mı dedi?
Evet. Adnan Yılmaz'ın oğlu dedi.
Sen de inandın mı?
Anne.
Demir, Allah aşkına oğlum ya Züleyha söyledi diye sen özbeöz oğlunu red mi edeceksin Demir?
Anne biliyorum diyorum. Adnan Yılmaz'ın oğlu, bunu biliyorum.
Ay Demir sen saçmalıyorsun gerçekten. Sen bilmiyor musun o kız alıp çocuğunu kaçmak için neler uyduruyor oğlum? Senin yumuşak karnını bulmuş o. Sen nasıl onun söylediklerine inanırsın?
Ben onun söylediğine inanmıyorum ki anne. Ben bildiğim hakikate inanıyorum.
Ne hakikat? Ne hakikat ne?
Anne Allah aşkına. Filiz'le altı sene evli kaldım. Götürmediğim doktor kalmadı. Birçoğuna beraber götürdük.
Oğlum bu şans bak ikinci kocasında hamile kaldı. Bak ne güzel. Bak senin de bir yavrun var Demir.
Yapma anne, yapma. Filiz'i doktor doktor gezdirirken kendim gitmedim mi sanıyorsun? Kusurun bende olabileceğini düşünmemiş olabilir miyim anne? Gittiğimiz bütün doktorlar Filiz'in anne olmasına mani bir durum yok dediler. Bunu sen de biliyorsun. Sonunda kusur bende olabilir dedim. İstanbul'da ünlü bir profesöre gittim. Tahlil yaptı. Maalesef dedi. İnanmadım, bir daha yaptırdım. Yine inanmadım, bir daha yaptılar ama netice değişmedi. Baba olamayacağıma inanmak istemedim anne. Kabul etmek istemedim. Nasıl kabul edebilirdim ki? Koskoca Çukurova'nın beyi dölsüz kalacak. Soyu kuruyacak. Sonra acı da olsa hakikati kabul etmeye mecbur kaldım.
Neden doktora gittiğini söylemedin?
Nasıl söyleyebilirdim ki? Kendime itiraf etmem bile Bunlar hep Filiz'in ahı anne. Ahını aldım kızın. Kabahatin onda olmadığını bile bile. Acı çektirdim ona. Canını yaktım. Adım kısıra çıkmasın diye onu suçlayıp durdum. Nefret ediyordu konaktan giderken.
Bile bile mi evlendin Züleyha'yla?
Bile bile. Bakma öyle anne. Züleyha'nın benden hamile olduğuna inanabilecek kadar aptal mıyım? Hı? Ben her şeyi biliyordum ki. Her şeyi. Züleyha'nın hayatındaki ilk erkek olmadığımı, benden hamile olmadığını, her şeyi biliyordum. Yılmaz'ı hapishaneden kurtarmaya gittiğimde Züleyha benim karım dedi.
Resmi nikahımız yok.
Ama Allah huzurunda benim karım oldu dedi. Buna rağmen evlendim. Vazgeçmem için çok geçti. Hani doktordan gelip bana müjde dedin ya, hatırlıyor musun?
Demircim gözün aydın.
O zaman anlamıştım. Daha o zaman.
Ben anladığını fark etmedim ben.
Yapma anne, yapma. Yapma. Bunu sen de biliyordun.
Nasıl?
Züleyha'nın durumunu başından beri her şey, her şeyi biliyordun.
Ben... Ben nereden bilebilirim?
Benim doktora gelmemi neden istemedin anne? Hı? Sana demedim mi en az üç aylık diye?
Sen doktorla mı konuştun?
Konuşmama lüzum yok ki. Merdivenlerden düşmesi de bahane oldu. Erken doğum yaptığına inanacaktım. Tabii Züleyha'ya o kadar aşıktım ki. Ne söylersen inanacağımı düşündüm. Öyle değil mi anne?
Bir şey söyle anne. Bir şey.
Filiz'le evlendikten hemen sonra herkes Demir Bey ne zaman çocuk sahibi olacak demeye başlamıştı. Torununuzu ne zaman kucağınıza alacaksınız? Yamanlara ne zaman bir torun gelecek? Uzun süre gelinimiz tedavi oluyor dedim. Sonrasında da boşandın zaten. Herkes kusur Filiz'de sandı. Ta ki Adana'ya karnı burnunda gelinceye kadar.
Sen ne zaman fark ettin Züleyha'nın hamile olduğunu? Yılmaz hapse girdikten sonra mı? Söyle artık anne, söyle. Hakikati bildiğini gizlemekten yorulmadım mı artık? Ben çok yoruldum.
Ah, Demir'im. Demir'im. Başka çarem yoktu annem. Bir çözüm bulmak zorundaydım. Filiz karnı burnunda bütün Çukurova'ya kusurun onda olmadığını söylüyordu. Yılmaz hapse girdikten sonra bir gün ben Züleyha'yı banyoda kusarken gördüm. Kardeş olmadıklarını biliyordum zaten. Öpüşürken görmüştüm bir kere onları. Hamile olduğunu anladım. Demir, sen mutlu ol diye anneciğim. <laughs> Senin bir yuvan olsun diye Demir. Yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Biliyorum anne, biliyorum. Biliyorum, en başından beri biliyordum zaten. Züleyha ile evlenmemi kabul ettiğinden beri biliyorum her şeyi. Her şeyi.
Nasıl?
Benim tanıdığım Hünkar Yaman, konağımın hizmetçisiyle evlenmeme asla müsaade etmezdi çünkü. Hiç mesele bile etmedim. Züleyha'ya münasip bir geçmiş uydur dedim. Bunu bile kabul ettin.
Çünkü onu çok sevdiğini gördüm Demir. Senin erkekliğine bir şey söyleyeceklerine varsın. Hizmetçi kızı gelin aldı desinler diye düşündüm. Annem sen mutlu ol istedim, sen mutlu ol istedim Demir.
Seni suçladığımı sanma anne. Seni suçlamıyorum. Asla. Benim için yaptığını biliyorum. İkimiz de bildiğimiz hakikati gizledik birbirimizden. İkimiz de.
Hmm, annesinin bir tanesi. Niye uyumuyor benim Yılmaz'ım ya? Neden uyumuyor benim Yılmaz'ım ya? Hı? Yılmaz'ım benim. Yılmaz'ım. Babanın adını verdim ben sana oğlum. Baban er ya da geç hakikati öğrenecek. Ok yaydan çıktı bir kere. Ne olacaksa olsun.
Çocuğunun olmayacağını bilmeseydin, Yılmaz'dan hamile olduğunu bile bile yine de evlenir miydin onunla?
Ben aşık oldum Züleyha'ya. İlk gördüğümde tren istasyonunda, çeşmenin başında. O an kaderimde ne varsa yaşayacağımı biliyordum zaten. Başıma gelen her şey kabulümdü.
Peki Adnan onu seviyor musun?
Bu nasıl bir soru anne?
Ne bileyim, Yılmaz'ın çocuğu ya, o yüzden.
Ben onu kucağıma aldığımda öz oğlum bildim. Benim kanımdanmış değilmiş, umurumda bile değil. Ben onun için her şeyi yaparım anne. Yoksa...
Hayır, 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 katiyen, katiyen. O benim torunum, o benim canım, o benim canım, canım, canım.
Peki Züleyha bildiğini biliyor mu?
Hayır anne. Ne söyleyeceğim ki? Kısır olduğum için Yılmaz'ın oğlunu kabul ettim diyecektim.
Yılmaz bir gün Adnan'ın kendi çocuğu olduğunu öğrenirse... Züleyha Yılmaz'a Adnan senin çocuğun derse...
Olacaklara katlanır o zaman anne. Her yalanın bir bedeli var. Onların yalanının bedeli de bu. Adnan benim oğlum. Onu kimseye vermem. Ne Yılmaz'a ne başka birine, hiç kimseye. Her şeyi yaparım onun için anne. Gözümü bile kırpmadan.